beş yüz beş, beş yüz altı. Oh, ne yapacak acaba? Oo, eğlenceli. Oh, dayanamıyorum. Bunu Susie'ye hemen göstermeliyim. La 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 la. Oh Suzy, şu anda vokal dersi olduğunu unutmuşum. Kulak tıkacımı takmam gerekiyordu. Suzy dursana lütfen. Of, sanırım şarkı söylemeyi bitirdi. Baksana.
Ah Alex, burada ne işin var? Bu çok iyi. Hadi yapalım. Mutfağa gittik. Neye ihtiyacımız var? Çikolatayı çabucak eritmek için sıcak suyla kettle'a ihtiyacımız var.
Oh, bu komikti Suzy.
Çaydanlık burada. Hadi çikolatayı eritelim.
İşte böyle. Ha, koyduk ama sanırım bir şey unuttuk. Tabii ya, biraz daha buz lazım. Kesinlikle buralarda bir yerlerdeydi. Ha, işte burada. Bu kadar çok işe yarayacak sanki. Şimdi tüm buzları... Aa, ellerime ne oldu? Ellerim dondu. Suzy bir şey yapmalısın.
Aha, şimdi bir şeyler bulacağım. Al bakalım, bizim çikolatamız çok sıcaktı. Yakala.
Ah, TikTok'tan hayat hileleri kontrol etmek için tam zamanı. Aa, çok güzel bir kalp oldu ve dondu. Suzy, hayat hilesi işe yarıyor. Bu senin için ablacığım.
Bana mı? Teşekkürler. Hepsini yiyeceğim. Ah, lezzetliydi. Bir şeyler çizmek istiyorum. İşte böyle. Mükemmel bir araba çizdim. Hazır. Bu da senin için Alex.
Oo, böyle de gözlüklere benziyor. <laughs> Eğlenceli bu. Gerçekten çok lezzetli. Vay be, TikTok'ta çok ilginç şeyler var. Aman tanrım, buna inanamıyorum. Bu gerçekten mümkün mü? Eğlenceli. Acilen kontrol etmemiz gerekiyor. Suzy.
Aa, kumla çizmek çok eğlenceli bir şeydi. Burada bir sualtı dünyam var.
Suzy, sana göstermek için bir şey getirdim. Baksana ne kadar havalı.
Vay canına, hadi yapalım bunu. Çabucak mutfağa gidelim. Tabağa ve şekere ihtiyacımız olacak. Hmm, şekeri böyle tadalım. Harika olmuş. Asla karşı koyamıyorum buna.
Ben de soda getirdim. Hadi ekleyelim. Oh, biraz fazla şeker ekle. Tamamdır. Ve en önemlisi tıbbi alkoldür. Ah, berbat kokuyor. Neyse, hadi biraz dökelim ve kontrol edelim. Şimdi ateşe veriyoruz ve sonuca bakıyoruz. Vay canına, bu bu yılan kadar gerçek, havalı görünüyor.
Alex, o bitmiyor. Her yere gidiyor. Çıkıyor. Ah, bu çok eğlenceli.
Bu kesinlikle öyle. Daha yakından bakmalıyız.
Vay canına, bu harika bir şey.
Ama maalesef yiyebilmiyorum. Neyse, hadi çok güzel olmuş.
Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Bunun kesinlikle kontrol edilmesi gerekiyor. Suzy buna bayılacak. Çok iyi Suzy, baksana.
Ah, limonları suladım.
Ah, ne olmuş Alex? Oh Suzy, ne yaptın bana? Neyse, neden tükürdün? Hadi buna baksana.
Hadi gidelim.
Suzy, şimdi her şeyi göstereceğim. Bak, limonu böyle ikiye bölüyoruz. Ve bir yarısına ihtiyacımız var. Sonra bu çubuğu alıyoruz. Aa, kulağıma değil. Ay, berbat bir şey.
Alex, kaldır şunu.
Peki tamam. Sonra limonun üzerine pamuklu çubuklarla böyle sürüyoruz ve sonra kağıdı çiziyoruz. Baksana. Şimdi şamın altından tutuyoruz ve bir numaralar görmeye başlıyoruz. <laughs> Baksana, bu senin için.
Ay, Alex, bu çok komik bir şey. Bu ben miyim? Hayır, sensin. Gördün mü? Artık ters çevrilmiş bir boksun.
Oh Suzy, hayır. Şimdi yanacağız.
Aa, Alex, nereye gidiyorsun? Bu yanıyor. Bunu nasıl söndüreceğim? <laughs> Tabii ki suyla. Aman tanrım. Geçti her şey.
İtfaiyeci Alex burada. Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Ve ateş nerede? Neyse, aferin kardeşim. TikTok'ta yeni bir şey gördüm. Kahretsin, ne kadar havalı. Ben böyle bir slime yapmak istiyorum. Oh, her şey ters gitti. Neyse, Suzy'nin yanına gitmeliyim. Ulaşmalıyım Suzy. Sana TikTok'tan yeni bir hayat hilesi göstermeliyim.
Süper. Neden henüz onu test etmiyoruz? Ama önce seni serbest bırakalım. Harika, hadi gidelim.
Şimdi her şeyi göstereceğim. Videodaki kız bir şişe soda aldı. Sprite veya Fanta ve içine tutkal döktü. Güzelce karıştırdı ve salladı. Ve Suzy, birlikte yolumuza devam edelim hadi.
Tamamdır, ben de sallayacağım.
Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi şişeyi açıyoruz ve izliyoruz. Vay be, süper. Gerçekten slime oldu. Aa, bak gidiyor. Ne yapıyorsun?
Baksana, böyle uzatıyorum.
Ah, ne kadar güzel olmuş. Boşuna o kadar parıltı eklemedim. Çok güzel parlıyor şimdi. Suzy, ne oldu öyle? Hadi bir bakalım sende ne var?
Evet, haklısın. Hadi umarım bende de o kadar havalı olur. Hayır, kahretsin. Şişeye tutkal koymayı unuttum.
TikTok'ta ilginç bir hayat hilesi var. Hadi onu kontrol edelim. Vay canına, bu bomba gibi bir şey. Eğer bu işe yararsa o zaman ben bir sihirbaz olabilirim.
Ah anneciğim. Ah, ne kadar ilginç.
Kahretsin. Sonra ne olacak? Ah, kolam bitmiş. Bu ne böyle Alex?
O şişeyi yakaladım. Nereden geldi? Neyse Suzy, baksana şu TikTok'taki videoya.
Hadi mutfaktayız. Burada ne var?
Dur Suzy, acele etme. Öncelikle önlüğü takmalıyız. Gerçek bir profesyoneller gibi giymeliyiz. Bilim adamı olduk. Hazır mısın? Harika. Şimdi içinde ne olduğunu görebiliriz. İçeri boş. Çünkü üzerine bir tencere su dökeceğiz. Biraz tuz ekledik ve altını açtık. İlginç görünüyor. Tamam, şimdi bir şişeye döküyoruz. Tamamdır. Asistan, her şey hazır. Bakıyoruz.
Alex, o donuyor. Ne kadar havalı. Peki ne oldu? Gerçekten tamamen dondu mu? Hadi çak.
Oh, bu çok eğlenceli. Bunun işe yarayacağından emin misiniz? İnanmıyorum. Olamaz. Bunu yapmalıyız. Susie'ye gidiyorum. Suzy, yeni bir şey gördüm.
Ah, ne ne oldu? Ah, ne kadar zamandır uyuyorum. Doğum günümdü. Ah, ne yapıyorsun burada Alex? Yeni bir deney mi getirdin? Hadi gidelim.
Oh, sana yetişeceğim ama önce bir balona ve bardağa ihtiyacım var. Ah!
Bu deneyi daha çabuk kontrol etmeliyiz. Hey, şimdi tüm saçımı mahvedeceksin. Yapma öyle. Ah, bu çok garip bir his. Neyse. Sanki her tarafım elektrik içinde.
Yeni saçın için teşekkür etmene gerek yok. Benim de buna ihtiyacım var. Bir bardağa deliyoruz. Suzy, hadi çek. Topu geçiriyoruz ve vay canına, baksana şuna, gerçekten balona doğru uzanıyor. Çok eğlenceliydi Suzy, hadi çak.
<laughs> Videoyu sevdin mi? O zaman beğenmek tuşuna bas ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yakında görüşürüz. Güle güle.